Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Yine yapıyoruz işte. Neydi onun ismi? Piggy Granny. Birazdan göreceksiniz suratını. Öbür videoda sus bir.
Dın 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 dın.
Öbür videoda terbiyesiz yüzünü bize göstermişti. İşte terbiyesiz yüzlü. Arkadaşlar. Ben öbür video nasıl başlar başlamaz olur diye. Ama yani bilgisayardan oynadım. Bilgisayarda iyiyim. Burada iyi değilim işte. Arkadaşlar kamp alanı var. Orada bir, bir yani sarı anahtar buldum. Orada böyle tam kasayı açacakken Granny. Burada işte. Kamp seçiyorum ben. Kampta kötüyüm. Karnavalda iyiyim. Heh. Kimse seçmedi mi? Ben nereye seçeceğim orası oluyor yani. Oo arkadaşlar ölen Granny oluyor. Ben Granny olmam, ölürüm çünkü öldürsem Granny olur. <laughs> Granny olmak istersem bir dakika lan. Yok, iki kişi mi oynayacağız?
O green.
Ha yok. Arkadaşlar Arkadaşlar bir dakika kırk beş saniye nasıl olabilir? Neyse ya, bir dakika kırk beş saniye geçiyormuş. Bir baktım on saniye daha olmuş. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hemen gidelim. Dona dona oynuyor ya. Şimdi biz ne yapacağız? Nasıl kaçacağız? Nasıl kaçacağız? Dona dona oynuyor ya. Donuyor. Hiç sevmedim. Sevmediğim ne ya? Aa çıktım. Piggy Green. Arkadaşlar şu an aa mavi anahtar.
Mavi.
Granny Allah ne verdiyse kaç.
Sekizdi green mi?
Normal. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar bu arada sizden ufak bir isteğim olacak. Lütfen videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Aa, adamsın. Ben mi aldım, adam aldı.
Buradan.
Arkadaşlar. Ya biz burada mum gibi bekliyor muyuz ya? Adam kırmızı anahtarı bulmuş gidiyor ya. Arkadaşlar bu bölümde hayatta kalmaya çalışacağız. Anahtarımı anahtarı bırakın. Tek başıma olsaydım. <gasps> Saklan saklan saklan. Oğlum ya ben green... Allah. Yahu senin yüzünden bir saklanamıyorum ha. Bırak bir saklanayım ya, izin ver. Değil mi arkadaşlar? Sürpriz yaptım. Bağırsana, hoşuma gidiyor. Ölelim ya, canım sıkıldı.
Aha.
Sürpriz. Ya koçum.
Spor yapıyorsun da bakıyorsun.
Ya. Ya koçum, koç koç. Koç musun koyun musun? Bence bu koyun. Koçlar erkek olur. Bunun gibi eşek kadar burunlu bir tane, böyle küçük kulaklı bir tane adama maymun denir. Anlıyor musun? Bilmezsin sen. Gurak diye bağırdığın için gurak diye bağırıyorsun. Sonra bir de şey yapıyorsun. Bu sefer haddimizi aşalım arkadaşlar. Green'in tepesini çullanalım. Ne haber Greenie? Nine nine Droni. Droni. Greenie sana demedim Droni. Gel gel Droni. Arkadaşlar Droni nerede? Drone neredesin lan? Aman dronlar. Anam Droni.
Durun orada.
Droni sana demedim Droni.
Hani ölmek istiyordun?
Ya ama, ama canım sıkılıyor.
Sıkılıyorsan neden ölmüyorsun?
Droni naber Droni. Drone yok.
Çıkar.
Drone'dan kaçış. Roblox.
Aha.
Drone amca. Drone, drone teyze. Drone teyze arkadaşıyla konuşuyor. Şok şok şok. Drone teyze arkadaşını sopana so, Arkadaşlar çok konuştuk. Cidden çok konuştuk. Biz de drone olduk. Arkadaşlar videonun şeyini yazacağım ki. Granny drone teyze. Granny yok lan. Drone teyze. Drone teyze bana şaplattı. Roblox. Granny Granny drone teyze bana şaplattı. Roblox. Güzel olur ama değil mi arkadaşlar? Böyle fazla izlenir. Arkadaşlar sizlerden bir isteğim var. Video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok koşma. Yorulursun bak. Koşma. Arkadaşlar ben Roblox'u böyle ee, kaç yaşımda öğrenmiştim lan?
Bilmiyorum.
Ama birazcık geç öğrenmiştim, oynamıştım. Game over. Kaçtı adam. Kaçtım.
Biz kazanalım.
Ama daha beş dakika vardı oğlum, adam kaçtı. Ya da öldü. Şimdi videoyu bitirsek mi acaba? Bitirelim. Tamam arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bir dahaki bölümde her şeyi daha da abartacağız. Bu sefer Granny'e böyle yani böyle Granny'le öyle bir şeyler yapacağız ki. Şu mesajlaşma yerinde Granny'nin böyle şey yapacağız, böyle neler yapacağız yani bilemezsiniz. Yani böyle çok güzel böyle şakalar yapacağız Granny'e. Şimdi arkadaşlar neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.